Selamünaleyküm. Bu bizim videolara yapılan yorumlarla alakalı abi söylemeden edemeyeceğim. Ee, abi gülmeyi mi unuttun? Ondan sonra çok mu streslisin? Aç bizim videolarımızın yorumlarına bak. Ya benim anlamadığım e, bu insanlar e, evinde hanımına söz geçiremiyor. Ondan stresini yani açacak bir şey bulamıyor. Abi bir akıllılar, bir e, böyle üst düzey zekalı insanlar var ki yani her şeyi aşmışlar. Bir biz safız, biz salağız, hiçbir şey bilmiyoruz. Ondan sonra bir yorumlar, bir yorumlar abi. Yani e, a- hiçbir şey söylemiyorum. Birçok kimse var benimle istişare ediyorlar. <laughs> Hocam böyle bir yorumlar olamaz diyor. Yani insan aklıyla hareket etse böyle yorum yapmaz diyor. İnsanları gerçekten anlamak çok zor diyor. Yani şaşıp kalıyorum. E, abi azıcık akıllı mantıklı bir yorum yapın da hani biz de e, doğru yani yanlış yaptığım bir şey varsa diyelim ki ya yanlış yapıyoruz. Ama bir insan bu kadar mı nefsiyle hareket eder? Yani garipsiyorum. Lütfen e, şöyle doğru düzgün yorum yapın ki bilmediğiniz bir şey varsa biz de öğrenelim.